If you believe the western sun is falling down on everyone, if you're breaking free and the morning's come, if you would know your time has come. If you believe the western sun is falling down on everyone, if you feel it burn, then I'll try to run. If you feel it burn, your time has come. I feel it. I feel another energy. And I feel a power growing. I feel another energy. And I feel a power grow. I feel another energy. And I feel a power grow.
Şu anda dört bin beş yüz talebe var.
Kaç?
dört bin beş yüz.
Güzel.
Şu anda gitmektedir.
Nereye?
Evlerine.
E, gitmiyoruz ha, buradayız.
<laughs> La güldürme beni ya.
Devam edelim. E, çıkmayalım şeyden.
Ne?
Mehmet Ali bir anda bağlanıyoruz biraz sonra.
Ha.
Onu, onunla konuşun. İs, isim ne sizin?
Kiminle?
İsim ne? İsim ne? Tamam Süleyman.
Süleyman.
Mehmet Ali bir anda bağlandık. Mehmet Ali bir anda bağlandık. Hadi abi.
Mehmet Ali mi?
Alo Süleyman.
Ali Ali.
Konuş konuş konuş. Mehmet Ali bir anda.
Mehmet Ali nasılsınız?
İyiyim Süleyman Bey. E, Ankara gündeminden sonra Kadir Has gündemine geçtik. E, orada durum nasıl aktarır mısınız?
Şu anlarda durum iyi.
E, kaç talebe var?
A- araba <laughs> bir iki
Talebe, talebe kaç talebe var?
Talebe talebe kaç talebe?
dört bin beş yüz.
Burada kaç tane var?
Harbi diyorum.
Sekiz.
dört bin beş yüz sekiz çıktı.
Ben bilemiyorum.
Ben baştan kaybettim.
<laughs>
Babası.